Beklenenden daha evvel dönmüştü. Ama hiçbir zaman onu bekleyenler için yeterince erken olamazdı. "Babacığım!" diye çığlık attı. "Nerelerdeydin? Yıldızın pırıl pırıl parlıyor." Eşiği geçince yıldız yine söndü. Ama Neil elinden tutup onu ocağın yanına götürdü ve orada dönüp yüzüne baktı. "Sevgili Adam," dedi. "Nerelerdeydin, neler gördün? Saçında bir çiçek var." Çiçeği nazikçe başından aldı ve avucunun içine yerleştirdi. Çok uzaktan görünebilen bir şey gibi duruyordu ama oradaydı. Ve çöken akşamla birlikte odanın duvarlarına karanlıklaşan, gölgeler vurduran bir ışık yayıyordu. Adamın kadının önündeki gölgesi hayal meyal ve olduğundan daha büyük görünüyordu ve kocaman başı da kadının üzerine eğilmişti. "Bir dev gibi görünüyorsun babacığım," dedi daha önce bir şey söylememiş olan diğer oğlu. Çiçek ne soldu ne de donuklaştı ve onlar da onu bir hazine ve sır gibi sakladılar. Demirci anahtarlı küçük bir mücevher kutusu yaptı ve buna yerleştirilen çiçek adamın soyu tarafından kuşaklar boyu elden ele geçirildi. Anahtarı alanlar bazen kutuyu açıp kapanma zamanını seçmek onların elinde olmadığı için kutu kapanana dek uzun uzun canlı çiçeğe bakarlardı. Yıllar köyde durmadı. Birçoğu çoktan geçip gitmişti. Demirci çocuk ziyafetinde yıldızı aldığında daha henüz on yaşında bile değildi. Sonra bir yirmi dörtlü ziyafet daha geldi ki o zamana dek Alf başaşçı olmuş ve kendine Harper adında yeni bir çırak seçmişti. Demirci on iki yıl sonra canlı çiçekle dönmüştü. Ve şimdi bir başka yirmi dörtlü çocuk ziyafeti de kışa denk düşüyordu. O yıl bir gün demirci periler ülkesinin dış topraklarında yürüyordu. Ve aylardan sonbahardı. Altın sarısı yapraklar dallarda, kırmızı yapraklarsa yerlerdeydi. Ardından ayak sesleri geliyordu. Ama o öyle derin düşüncelere dalmıştı ki ne kulak verdi ne de dönüp baktı. O ziyaretinde resmi bir davet almış ve uzun bir yolculuk yapmıştı. Ona şimdiye dek yaptıklarından daha uzun gelmişti. Yol gösteriliyor ve korunuyordu. Ama çoğu zaman sis ya da gölge önünü görmesini bile olanaksızlaştırdığından gece sayısız yıldızlı bir gökyüzünün olduğu yüksekçe bir yere gelene dek saptığı yolları hayal meyal hatırlıyordu. Sonra onu kraliçenin huzuruna çıkardılar. Ne bir tahtı vardı ne de başına bir taç takmıştı. Kraliçe olanca haşmeti ve görkemiyle ayakta duruyordu. Ve her tarafında gökteki yıldızlar gibi parlayıp ışıldayan koca bir ordu vardı. Ama o onların koca mızraklarının uçlarından daha uzundu ve başının üzerinde beyaz bir alev yanıyordu.
Yaklaşması için bir işaret yaptı ve demirci de titreyerek öne bir adım attı. Bir trompetin yüksek ve net sesi duyuldu ve bir anda yalnız kalmışlardı. Kraliçenin önünde durdu ama korkudan donup kaldı ve bunun çok küçük düşürücü olduğunu hissedip tüm hareketlerin boş olduğunu düşündüğünden nezaketle diz çekip eğilmedi. Sonunda başını kaldırıp yüzüne baktı ve kraliçenin gözleri ciddiyetle ona yöneldi. Ve demirci tam o anda onu tanıyıp şaşkınlıktan dona kaldı. Kraliçe Yeşil Vadi'deki güzel genç kız, ayaklarının dibinde çiçeklerin açtığı dansçıydı. Kraliçe onun anımsadığını anlayarak gülümsedi, yaklaştı ve sözcüklere pek başvurmaksızın uzun süre konuştular. Ve demirci onun düşüncesinden kimi neşe veren, kimi hüzünlendiren birçok şey öğrendi. Sonra aklını çocukların ziyafeti gününe ve yıldızın gelişine dek geçmiş hayatını gözden geçirmeye verdi. Ve birdenbire asasıyla dans eden küçük figür gözlerinin önüne geldi ve utanç içinde gözlerini kraliçenin güzelliğinden kaçırdı. Ama o tekrar Evermon Vadisi'ndeki güldüğü gibi güldü. <laughs> "Benim için üzülme Yıldız Kaş," dedi. "Ve kendi halkından böyle utanma. Belki periler diyarının küçük bir bebekle hatırlanması hiç hatırlanmamasından daha iyidir. Bazıları için tek bakış, bazıları için ise uyanış. O günden beri ta kalbinde beni görmeyi arzuladın ve ben de dileğini kabul ettim. Sana daha fazlasını veremem. Şimdi veda ederken seni <laughs> habercim yapacağım. Kralla karşılaşırsan ona şunu söyle. Zamanı geldi, seçsin." <laughs> "Ama pe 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 periler diyarının ha ha hanımefendisi," diye kekeledi. K- Kral nerede ki? Daha önce de bu soruyu periler diyarında yaşayan birçok insana sormuştu. Ve onlar da hep aynı yanıtı vermişlerdi. Kral bize bir şey söylemedi. Ve kraliçe yanıtladı. Eğer o sana söylememişse Yıldız Kaş, o zaman ben de söyleyemem. Ama o çok yolculuk yapar ve ona umulmadık yerlerde rastlanabilir. Şimdi nezaketle diz çök. O zaman demirci diz çöktü ve kraliçe de durup elini başına koydu. Ve demircinin içini büyük bir sakinlik kapladı. Hem dünyada hem de periler diyarında, hem onların dışında hem de etrafında gibiydi. Öyle ki bir anda hem büyük bir yoksunluk, hem sahip olma, hem de huzur kaplamıştı içini. Bir süre sonra sakinlik geçtiğinde başını kaldırıp ayağa kalktı.
Gün ağrıyordu, yıldızlar soluktu ve kraliçe gitmişti. Uzaklarda, dağlarda bir trompetin yankısını duydu. Durduğu yüksek alan sessiz ve boştu ve şimdi yolunun kendisini büyük bir yoksunluk duygusuna götürdüğünü biliyordu. O buluşma yeri şimdi onun çok ardındaydı ve o burada düşmüş yaprakların arasında yürürken tüm gördükleri ve öğrendikleri üzerine düşünüyordu. Ayak sesleri yaklaştı. Sonra birdenbire yanı başında bir ses. "Benim yoluma mı gidiyorsun Yıldız Kaş?" dedi. Ürküp düşüncelerinden sıyrıldı ve yanı başında bir adam gördü. Uzun boyluydu ve canlı ve hızlı bir biçimde yürüyordu. Baştan aşağı koyu yeşil giyinmiş ve yüzünü kısmen gölgeleyen bir başlık takmıştı. Demirci ona sadece Periler Diyarı'nın insanları Yıldız Kaş dediği için şaşırmıştı. Bu adamı daha önce gördüğünü hiç hatırlamasa da huzursuz bir biçimde bu adamı tanıyor olması gerektiğini düşündü. "Peki siz ne yöne gidiyorsunuz?" dedi. "Şimdi senin köyüne geri dönüyorum," diye yanıtladı adam. "Ve umarım sen de dönüyorsundur." "Aslında evet," dedi demirci. "Hadi beraber yürüyelim. Ama şimdi aklıma bir şey geldi. Eve dönüş yolculuğuna başlamadan evvel yüce bir hanımefendi bana bir haber verdi. Ama yakında Periler Diyarı'ndan ayrılacağız. Ve ben bir daha geri döneceğimi sanmıyorum, ya siz? Ben döneceğim. Haberi bana verebilirsin. Ama haber kraldaydı. Nereli olduğunu biliyor musunuz? Biliyorum, mesajı neydi? Hanımefendi benden ona sadece şunu söylememi istedi. Zamanı geldi, seçsin. Anlıyorum. Kendini daha fazla sıkıntıya sokma. Sonra ayaklarının dibindeki yaprakların hışırtısından başka ses olmadan yan yana gittiler. Ama birkaç milden sonra Periler Diyarı'nın sınırları içerisindeyken adam durakladı. Demirciye doğru dönüp başlığını geriye attı. O zaman demirci onu tanıdı. Genç Alf'in salonda pastanın kesilmesi için parlak bıçağı tuttuğu ve gözlerinin mumların ışığında parıldadığı günü hiç unutmamıştı. Alf onun için hala çırak Alf'ti. Yıllar boyu baş aşçı olduğuna göre artık yaşlı bir adam olmalıydı. Ama burada dış koruluğun saçaklarının altında dikilirken şimdi daha bir olgun dursa da yıllar öncesinin çırağı gibi görünüyordu. Ne saçında bir ak, ne yüzünde bir çizgi vardı ve gözleri bir ışık yansıtırcasına parlıyordu. "Ülkene geri dönmememizden evvel seninle konuşmalıyım Demirci Demircioğlu," dedi.
Hep Alf'le konuşmayı arzu edip bunu hiç yapmayan demirci bu sözler karşısında hayrete düştü. Alf onu her zaman nazikçe selamlar ve dostça gözlerle bakardı. Ama hep onunla baş başa konuşmaktan kaçınır gibiydi. Demirciye şimdi dostça gözlerle bakıyordu. Elini kaldırdı ve işaret parmağıyla karşındaki yıldıza dokundu. Pırıltı gözlerini terk etti ve o zaman demirci pırıltının yıldızdan geldiğini, pırıl pırıl parlıyor olması gerekirken şimdi sönmüş olduğunu anladı. Şaşırmıştı ve kızgınca geri çekildi. Demirci usta, sizce de, dedi Alf. Bu şeyden vazgeçmenin vakti gelmedi mi? Bundan size ne ki baş aşçı, diye yanıtladı. Hem niye vazgeçeyim ki? Benim değil mi? O bana geldi ve bir insanın ona gelen şeyleri en azından bir hatıra olarak saklaması gerekmez mi? Bazı şeylere evet, onlar da isteğe bağlı ve hatıra olarak verilmiş şeylerdir. Ama diğerleri öyle verilmez. Onlar ne sonsuza dek bir insana ait olabilirler ne de miras olarak değerli sayılabilirler. Onlar ödünç verilir. Belki de bir başkasının da buna ihtiyacı olabileceğini düşünmedin. Ama ihtiyacı var, zaman azaldı.